Bu Mart ayında ne varsa yemin ederim hepsini bildik ve önümüzdeki olanları bilmezsek abi durmanızın bir alemi yok. Burada durmanızın bir alemi yok. Bak anlaşacağım şeyler piyasanın koşullarıyla alakalı en önemli şeyler. Şimdi ne demiştim abi? 7'sinde piyasa kendini belli edecek ve yükselecek demiştim. Ve şurada da korku endeksi. Burada bir trend oluşturacak abi. Bu psikolojiyle oynanılan bir oyun. Gerçekten de bak bizim psikolojimizle oynanılıyor. Bak o önümüzde 25'i var ve ben dedim ki bak abi 20'siyle 25'i bu zamanlara kadar bekletmeyin abi, nakitte kalmadık daha büyük avantaj var. Nakitte kalın dediğimde bazıları demişti ki aa senin yüzünden sattık işte yükseldi falan. Abi şu anki senaryoyu görüyorsunuz değil mi? Bak şundan bahsetmek istiyorum. Önümüzde şu anda bir halving olduğu için ve FED de olduğu için ne olursa olsun bir tehlikeye zaten sokacaklar. Adamlar likit havuzunu elinden geleni istedikleri gibi bu havuzu doldurmaları için uğraşacaklar. Ve şu anda o şeyin içindeyiz. Bak şunu söylemiştim geçenlerde. Bak bunu söyleyeyim, önümde anlatacağım tam 4 tane şeyler var. Bak bunlardan da bahsedeceğim. Şunu bir kapatayım. Bak tek tek bahsedeceğim. Önce korkudan bahsetmek istiyorum. Şu korkuya bir değinelim abi. Ondan sonra olaylar rengi değişiyor. Bu gece 3 gece var önümüzde. Bu olayların gerçekten rengi değişiyor dostlarım. Algoritma için kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bunları sizlerden istiyorum. Sadece bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bak burada bir trend var ve bu trend şu anda küçük bir tane yukarı yakmış. Görüyor musunuz? Bak şurada şu gösterdiğim şey küçücük yukarı yakmış. Bak şunun aşağı yakacağını söyleyebilirim. Bak şu takos her zaman korkutan bir takos abi. Bunu genelde hangi grafikte görürsem göreyim aşağı yönlü zaten indiğini çok kez gördüm. Ve bunun gerisinde kalan da ayı sezonuydu ve ne yapacağını akümüle olmuş bir şekilde hep ilerliyordu fiyatı. Devam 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 ilerliyordu. Şu anda market cap'in hacmi, piyasa değeri düne nazaran baktığım zaman çok büyük bir şekilde zaten arttı. Ve Genesis'tan gelen haberlerdir. Şu anda ETF'in değil mi, komisyon ücretlerinin düşmesi haberleridir. Stake işlemleri eklenmesidir. Bunlar çok güzel haberler. Ben burada demiyorum ki abi devamlı devamlı düşecek ama bu piyasada nerede nakitte kalalım, ne yapalım, ne edelim bunları bilmek lazım. Şimdi korkuyu anlattık değil mi abi? Ben tekrardan dedim burada korku yüzünden bu insanlar akıllarını okudukları için hani bu aşağı yönlü gelecek 78 olacağını söyleyebilirim. Bu da gerçekten büyük bir korku işi oluyor. 89'daydı, 83, 86 hatta olursa daha büyük korku diye söylemiştim. Abi 76'lara gelebiliriz. Şu anki senaryoda şu şekilde. Şuradan bir şimdi ben artık dedim ya hani çok fazla hani bu trendlere de güvenmiyorum ama şurada gördüğünüz gibi gene trend oluşmuş. Ve şunu da söylemek istiyorum. 65.000, 66.000 seviyelere bu 1-2 gün içinde gelebilme şansı çok yüksek. Geçenlerde de anlatmıştık ya burada bir takos oluştu ve aşağı indi. Simetri üçgen oluşturdu. Demek istediğim bir de şu. Şu anda Bunun aşağı yönlü gideceğini düşünüyorum abi. Şu anki senaryo bu şekilde. 60 seviyelerinde, 63 seviyelerinde şu anda geldi. Ve burada gördüğünüz üzere ne yaptı? İkili tepe yaptı. İkili tepeleri inanılmaz seviyorum. Bak burada yapmış mı, burada yapmış mı, yapmamış. Daha önceki gördüğümüz her zaman ikili diplerde alınır. Tamam mı? Bu ikili tepelerde, burada trend var zaten. Bu ikili tepelerde de gerçekten nasıl satılır? Ya böyle oluyor, değil mi? Yukarı yönlü için. M, O, M için de şu şekilde buradan satılır. Daha önceden çok kez yaşadık bunları ama şu anki serüven tek şunu söylemek istiyorum. Önümüzde tabii FED var. Ne olursa olsun, ne beklenirse beklensin bu senaryo gerçekleşeceğini söylemiştim. Tabii ki FED'den de kaynaklı. Tabii ki de FED'den de kaynaklı. Ve şunu söylemek istiyorum şu konuya değinmeden. SHIB'in inanılmaz bir senaryosu var önümüzde. Onlara da değinmeden önce burası tam tamına 5+1 bir ev ve ben en küçük yerine geçip burada videolar çekiyorum, oturuyorum, film izliyorum vesaire vesaire. En küçük odası buraya. Dekorasyon kötü falan filan diyen olmuş. Ya önemli olan o değil gerçekten de. Yani adama sorsak yani geliriyle vesaire maddi durumuyla alakalı bunlar kimseye ilgilendirmez. Ama ben anlattığım şeylere kulak veren herkes zaten kazanır. Zaten bunu da anlattım ve gerçekleşti, kazanmamı gibi bir şansımız yok. Kaybetme şansımız yok gerçekten de. Şunu da söyleyeyim, kaldıraç öyle bir şey ki 3-4 katını alırsın, gerçekten alırsın. 3-4 katını alırsın, 10 katını alırsın. Öyle bir senaryo var ki, öyle içeride adamlar var, öyle büyük oyuncular var ki gerçekten de. Abi alıyorlar gerçekten de. Hani bir de şunu bilmek lazım. Bu piyasada short pozisyon daha çok olası yani kazandırır. Ve yükselişler 2 oluyorsa düşüş 5 oluyor. Yani bundan da baktığımız zaman değil mi? Bu sene bu piyasa yükseliyor. Düşüşte de oluyor ki inanılmaz alttan topluyorlar. MicroStrategy'nin 9000 adet topladığı gibi. Piyasa aşağı yönlü saldı. Bu adamlar satış yapmıyor mu zannediyorsunuz? Bu adamlar kaldıraçı bilmiyor mu zannediyorsunuz? Bu adamlar deli gibi kaldıraç yapıyor ki. BTC sayısına BTC katıyor. 9000 adet BTC nedir ya? Adam bunu toplamış. Yani bu adamlar kaldıraç yapmıyor mu zannediyorsunuz? Ve demek istediğim bu. Korkuyu bilmek lazım. Çünkü adamlar bildiğimiz üzere piyasanın kesinlikle aklını okuyor. İnsanın aklını okuyor abi. Yani buradan bu adamlar ne yapacak? Çünkü insan psikolojisi diye bir şey var değil mi? Herkes aynı düşünür yani. Anladın mı? Her zaman olasılıklar aynıdır. 25 seviyesine yükselir. Değil mi? ATH seviyesi olur. 23-24'lere gelir. Lan 24-21'e geldi, daha ne kadar düşecek diye düşünür mesela insan psikolojisi. Ve adam da oradan ne yapar? Orayı bir havuz yapar.
Ve devam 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 düşmesini sağlar. 16'lara gelir ve çok düştü zaten, daha çok düşer ve dipten alırım diye düşer. Ve bir psikoloji de burada var ve devamlı şekilde yukarı salar. Psikolojinin de birini burada yaptığını söyleyebilirim. Bak, psikolojinin birini burada yaptı ve şu senaryo şu şöyle olacak, yukarı yönlü olacak ta ki 67.000, 66.800 seviyeleri kırıldığı zaman. Hani gün olsun, haftalık olsun, en azından önümüzde şu anda 23'üne, 25'ine kadar, 23'üne diyelim ya, 25'in ben harbiden beni korkutuyor ya, 25'i gerçekten beni korkutuyor. Dopamin hormonu değil mi? Çok fazla hormon, mutluluk hormonu diye geçirelim. Hemen olsun, hemen bitsin isteğimiz. Çok fazla olduğu için günlük trade'ler yapıyoruz değil mi? Uzun vade yatırımcısı zaten mikro strateji. Neyse, evelemenin güvelemenin ya da şey yapmanın anlamı yok. Mikro strateji. Adamlar uzun vade yatırımcısı. Yani baya baya uzun düşünen adamlar. Günlük trade asla yapmıyorlar. Kaldıraç yapıyorlardır ama günlük trade yaptıklarını asla düşünmüyorum. Bu piyasanın uzun vade koşulları çok büyük ve önünde uzun şeyler var. Gerçekten uzun şeyler var. Ve o yüzden bu adamlar günlük trade yapmıyorlar. Ya biz aşırı severiz. %10 olsun abi, %10 alalım, %2 alsın. Günlük asgari ücret alıyorum ben vesaire vesaire. Böyle düşünen hemen gidiyor abi. Gerçekten de gidiyor. Yani günlük trade'de bu sıkıntılar var. Ama uzun vadede gördüğünüz gibi hani bir sıkıntı senaryosu yok. Tepeden aldığın zaman büyük senaryolar tabii ama alttan aldığın zaman en azından kırmızıyı yaktığı zaman bir senaryonun olduğunu görmüyoruz. Neyse, bunu bahsetmeyeceğim. Şu anda marketin biraz hacminden bahsetmek istiyorum. Bu hacim korku indeksinden dolayı soğuk cüzdanlara aktarıldı abi. Değil mi? BTC'ler soğuk cüzdanlara aktarıldı. Ya bunu böyle bilmek lazım. Küçük yatırımcının şu anda daha büyük sattığını görebiliriz. Küçük yatırımcı şu anda çok büyük satışlar verdi. Büyük satışlar. Yeni piyasaya yeni oyuncular geldi. Ve korku, telaş, 1 lira kaybının olmaması, değil mi? 1 lira kaybetme riski alıyor mu almıyor mu? 1 lira kaybetmeyen de olabilir. 1 lira kaybetme riski olmayan, kafayı yiyen de olabilir. Değil mi? Risk piyasası, gerçekten risk piyasası. Uzun vade için kesinlikle aynı şeyleri söylemiyorum. Şu anda bak piyasaya hemen tıklayalım. Bitcoin'in şu anda bildiğiniz üzere piyasa değerinde eksilmeler oldu. Nerede? 2.39 trilyon dolardan %5 düşmesi büyük bir oran tabii ki de. Gerilediğini buradan söyleyebilirim ve şunu söylemek istiyorum. ETF'lerden, şu korku indeksinde ETF'lerden gerçekten de oradan güvendiğimiz limanına bir atak geleceğini düşünüyorum aşağı yönlü.
Şöyle aşağı yönlü diyorum ama ben bu piyasada şu anda Nisan ayında, Mayıs halving, Nisan ayının 20'sine yakın civarlarda bir 82 bandını yoklayacağını düşünüyorum abi. Bak gerçekten de düşünüyorum. Dipten almanın büyük bir keyfi var. İnşallah dipten alabiliriz. Ben de şu anda 27 bandından ben de aldım. Ben de içerideyim. Senaryo bu şekilde. Ama benim büyük bir kısımda nakitte tekrardan aldığımı zaten söyledim. Tekrardan aldım. Bu dip öyle bir dip ki, yani şöyle söyleyeyim size. Geçenki videoda anlattığım gibi bak burası değil. Şurası değil aslında, biliyor musunuz? Bak şurada mesela olduğu gibi şuralar tam dip gibi gözüküyor ama aslında şurayı kırdığı zaman tam dip olmuyor. Şurası korkunç. Şurası düşünülebilir. 23.54 seviyesi korkunç. Burada tabii bir ikili dip yaptığı söz konusu. Bitcoin'in de alım yerleri gayet güzel olduğu için istedikleri parayı aldılar. İstedikleri likiti doldurdular. Ama o bahsettiğim trendler falan inanılmaz önemli. Dostlarım abone olun diyorum ama gerçekten de olmanız gerekiyor. Bu kanalın daha büyük, şöyle söyleyeyim size, daha büyük ölçüde bilgiler kazanmak için kesinlikle takip edebilirsiniz. Ve bir şeyde yanıldığımı düşünmüyorum. Al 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 al, alın alın alın, çok iyi yerlere gidiyoruz vesaire vesaire şeyini de yapmıyorum. O yüzden zaten bizi tercih ediyorsunuz. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere, hoşçakalın.